Türkiye Belediyeler Birliği'nin bütün encümen üyeleri bizimle beraberdi ama bugün Edirne Belediye Başkanımız burada. Ta Edirne'den size destek olmaya geldi. Filiz Hanım'ı yanıma davet ediyorum.
Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, Adıyaman Belediye Binası Temel Atma ve Yaylakonak Köprüsü ile Gölbaşı Parkı açılış törenine katılım gösterdi. Konuyla ilgili olarak sosyal medya hesabından bir paylaşım yapan Başkan Gencan Akın, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Gökan Zeybek, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Malatya Milletvekilimiz Veli Ağbaba, Adıyaman Belediye Başkanımız Abdurrahman Tutdere, Efes Selçuk Belediye Başkanımız Filiz Ceritoğlu Sengel, Büyükçekmece Belediye Başkanımız Doktor Hasan Akgün, Avcılar Belediye Başkanımız Utku Caner Çaykara, Ataşehir Belediye Başkanımız Onursal Adıgüzel, Esenyurt Belediye Başkanımız Ahmet Özer ve sevgili yurttaşlarımızla bir araya geldik. Temelini attığımız belediye binamız, açılışını gerçekleştirdiğimiz parkımız ve köprümüz, kardeş şehrimize ve tüm Adıyamanlı vatandaşlarımıza hayırlı olsun. Hep birlikte nice güzel yarınlara ifadelerine yer verdi.